Yürümesi için müdürlükler tarafından zaten icra ediliyor. Paralar toplanıyor, harcanıyor. Fasılalar kullanılan bazı şeyler hiç kullanılmıyor. Tabii olması gerektiği, olması gereken bütçeler. Bütçeleri biz yıl sonu oluyor, ya bir yer satıyoruz, ya bir yeri devrediyoruz. Her yapılan bütçe şaşıyor. Bir önceki bütçe de şaştı, ondan önceki bütçe de şaştı. Ne vergimizi ödeyebildik, ne SGK primlerimizi ödeyebildik. Zeytinburnu'nun değerli mallarını, mülklerini 18. maddeden elde edilen yerleri veriyoruz. Ya SGK'ya ya vergi dairesi veya açık ihalelerle satıyoruz. Şimdi CHP grubu adına bunları değerlendirirken performans programında şunu gördüm ben. İnsanların hayatından mutlu olduğu, kendilerini güvende hissettiği, kabiliyetlerini geliştirdiği, çocukların geleceğinin dünyasına hazırlandığı, bilgeliğin, sanatın ve ticaretin <clears throat> şehri Zeytinburnu. Böyle mi arkadaşlar? Misyonumuzu da şöyle belirtmişiz. Zeytinburnu'nda yaşayan ailelerin İstanbul'un tarihi, kültürü, ekonomiyle bütünleşen zenginlik ve değerlerini paylaşan huzurlu şehir hayatı sağlamak misyonumuz da bu demişiz. Şimdi insanlar Zeytinburnu'nda kendini güvende hissettiği ilçeden bahsediyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi ben gazetelerden alıntı yapacağım. Televizyonlarda duymuşsunuzdur. Emniyetin açıklaması. Huzur ve güvende hissedeceği bir ilçe. Zeytinburnu'nda olayların en çok yaşandığı İstanbul ilçelerinden Şehit Bülent Üstün Karakolu'ndaki rakam 3100 küsur. İstanbul dördüncüsüyüz. Karakollar içinde, ilçeler demiyorum. Yani ilçe 39 ilçe değil, yaklaşık 60 tane karakolun analizinde ilk dörtteyiz. Huzur ve güven içinde yaşadığımız ilçede olaylarda sıralamış. Kapkaç, hırsızlık, dolandırıcılık vesaire vesaire, kavga, uyuşturucu vesaire vesaire. Huzur ve güven içinde yaşatılan ilçede dördüncü sırada. Şimdi arkadaşlar diyecek ki bana